Gruplarda uzun soluklu bir heyecan fırtınası bizleri bekliyor. Bugün oynanacak maçlarla Şampiyonlar Ligi'ne merhaba diyeceğiz. Yorumcumuz Ali Kerim Öner ve ben spikeriniz Hasan Mustan maçın anlatımında sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Hakem genel kontrolleri yaptı ve düdük geldi, maç başladı. Pas istemişti, şimdi aldı.
Başla başla başla. Hadi biraz daha. Hadi hadi.
Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Christian Baroni. Alex. Şut pozisyonu. Ama vuruşu dışarıda. Out. Topla buluşan Johan Elmander. Baroş.
Gidelim baş, baş, baş.
İsabetsiz pas rakipte kaldı.
Baş, baş.
Miroslav Stoch. Şimdi Dirk Kuyt. Dirk Kuyt. Çok tehlikeli hareketler bunlar. Top dışarıda, korner. Kayda değer bir müdahale yaptı gerçekten. Emre. Maçın 15 dakikalık bölümü geride kaldı. Aradan bir pas düşüncesi. Evet, faulü verdi hakem.
Evet, kenardan iyi bir haber geldi. Durumu ciddi değil ve tekrar maça dönüyor. Nefis bir dripling yaptı ama net pozisyondan faydalanamıyor. Pas için boşluk arıyor. Yardımcı kaldırmıştı bayrağı. Orta hakem şimdi gördü ve çaldı düdüğü, offside. Şimdi Alex. Uzun pas havadan kime doğru? Offside kararı var yan hakemin. Orta hakem bu karara uyuyor ve en direkt serbest vuruş kullanılacak. Ujfaluši. Selçuk İnan. Riera. Orada bir müdahale ve savunma nefes aldı. Şimdi Elmander. Ara pası.
Hadi be.
Ve Elmander. Gol pozisyonunda. Kaleye. Kalenin üstünden dışarıda. İlk yarım saatlik bölüm tamamlandı maçta. Pas geçmiyor. Çok iyi girdi araya. Gökhan Gönül. Topla ilerliyor. Emre. Vurabilir. Kaleye bakıyor. Aldı topu, vurdu kaleye ve gol! Skor 1-0.
Hadi oğlum. İyi ki
Kalecilerin korkulu rüyası birebir pozisyonda adeta buzdolabı gibi düzgün vurdu ve gol attı. İlk golü kaydeden takım oldu mücadelede.
Sol. Baktı kaleye. Kaleye yöneldi. Şut! Mehmet Topuz. Baroş. Enfes bir dribling yaptı. Gol pozisyonu. Topu ileri taşıdı. Gol pozisyonu. Şutu gol! Önde olmanın avantajını iyi değerlendirdiler. Skorun üstüne yatmadılar ve şimdi fark 2 oldu. Kaleyi karşısına aldığında kaleciyi titreten bir oyuncu.
Doğru iyi.
Hele hele ki teke tek pozisyonda artık rakip için çok geç, klas bir gole imza attı. Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi. Kanattan atak başlıyor. Elmander. Topla buluşan Riera. Baroş. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Sarı kart çıktı. Hakem sarı kartı gösterdi oyuncuya.
Daha önce hakem uyarmıştı zaten. Tekrarlayınca gördü kartı.
Elmander golün asistini yapmıştı. Özellikle rakip yarı alanda gerçekten çok yaratıcı bir oyuncu. Miroslav Stoch. Elmander. Pas geçmedi. Düdük ilk yarıyı sona erdiriyor. İlk 45 dakika 2-0 sona erdi. Kısa bir aranın ardından tekrar buradayız. Çay var mı çay? Çay olabilir ya.
Kaleye baktı. Enfes vurdu ama şans perileri yanında değil.
Vuruş tekniği mükemmeldi ama top ayağına tam oturmadı.
Hakan Balta. Riera. Alex kaybetti topu. Pas başarılı değil. Araya bir pas tehlike yaratır.